Havva ile evlenebilmek için herkese yalan söyledim. Ne olur beni affedin. Yörük düğünü yaptık, kilise düğünü yaptık, sünnet düğünü yaptık.
İsteme törenim olmadı. Beni babamdan isteyeceksiniz, babam da verecek.
Vermeyin. Böyle tek başına kız istemeye gelinir mi?
Gelinmez.
Gelinmez.
Resmi nikah için kız istemenin olması şart.
Hünkar Bey, Allah'ın izni peygamberin kavliyle kızınız Havva'yı oğlumuz Adem'e istiyoruz.
Oh my God.
Wonderful.
O çaydan buraya kanallarla suyu taşırsan kızımı sana veririm.
Adam nasıl getirsin babam?
Ferhat! O da nasıl geldiyse...
Yes! O su bu çiftliğe gelecek. Hey, oh.
O ne lan? Nesli?
Kurbağa mı atladı?
İçimizden Biri yeni bölümüyle Pazar Show T V'de.